Piri Reis'in haritasına düştüğü bir notta bu adaya Antilya adası derler. Canavar, tuti ve bakkam çoktur diye bahsettiği bakkam nedir? A. Böcek türü. B. Ağaç türü. C. Kuş türü.
Tuti, mucize, guyam. Sürekli söylediğimiz bir türkü.
Tuti mucize guyem ne desem laf değil.
Dede Efendi'nin bir bestesi. Oradaki tuti papağan demek. Bu da o internet bilgilerinden bir tanesi. <laughs> Guyam da konuşmak demek. İfade etmek demek. Papağan da kuş türü olduğuna göre C değil. Dir diye düşünüyorum. Şimdi ağaç türü. Ben ağaç türlerini iyi bilirim. Hakimim ağaç türlerine. Çünkü bir Artvinliyim. Dünyanın en kaliteli ladin piyano yapılan ladin ağaçları Artvin ve Antalya'da yetişir. Sulak olduğu için Artvin'in ki daha makbuldür. Aynı zamanda gitarın ön kapağının, bağlamanın ön kapağının yapıldığı ağaç da ladin ağacıdır. Oradan bilirim. Köylü olmanın avantajı da var. Canavar deyince de böcekle şey yapıyorum ama bakkam ağacı var mıdır diye.
Antilya adası nerededir acaba?
İşte onu bilsem zaten. <laughs> İşte. Bir de hani yakın bir yerde olsa bile Piri Reis gerçi Amerika taraflarında. Şimdi şöyle. Eğer bu canavar, tuti ve bakkamın karşılıkları alttaki şıklarsa, her birinin bir karşılığı varsa mantıken, tuti'yi eledik kuş. Böceğe de canavar diyebilir miyiz? Canavar. La özdeşleştirebiliriz. Bakkam, bakkam. Ağaç, bakkam. Ağaç diyorum ya. Ağaç. B ağaç türüdür diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum. Hayır.
Peki. Görevim gereği şimdi döneceğiz ve bakacağız. Size hatırlatma yapmak istiyorum. Orada cevap yanıncaya kadar kırmızı butona basma şansınız devam ediyor. Cevap yanmadan kırmızı butona basarsanız son kazandığınız üçlemedeki rakamın yarısını alıp gideceksiniz. Eğer cevabınız doğru çıkarsa 50 bin lira kazanacaksınız. Eğer cevabınız yanlış olursa sadece tanışmış olacağız, vedalaşacağız. Haydi bakalım bakkam neymiş?
Şey.